Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <laughs> virüs oyunu oynuyoruz. Adını bilmiyorum. Yani biliyorum da çok saçma bir oyun. Oyunu biraz biliyorum. Böyle uzaylılar falan var. Daha önceden videosunu çekiyordum ama kayıt etmemişim. Üzgünüm. Biraz da biliyorum. Uzaylı çıkıyor falan. Hemen şuradan geçelim. Ama çok oynamadım, hemen öldüm. O yüzden hemen videonun sonuna geldim. Bu sefer daha tecrübeliyim. Oyunu hala çok bilmiyorum ama öğrenmeye çalışacağız birlikte. Bir tek uzaylı olduğunu biliyorum. Ölürsem Robux yatırarak geri dönmek istemiyorum. Bu yüzden bir daha oynarız. Yani iki kez falan oynayabiliriz ölürsem. Uzaylı olduğunu biliyorum çünkü kardeşim oynamıştı bu oyunu. Biraz anlattı, uzaylı falan çıkıyormuş. Şimdi. Ama ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Uzaylı olup olmadığını da bilmiyorum. Yani kardeşim öyle dedi. Ben ne dedim? Şaka şaka oynadım biraz. Az önce de dedim zaten. Neyse. Evet. Ama sadece beklemeli, beklemeli falan. Bu kısımlar çok sıkıcıydı. Bu yüzden videoyu duraklatmıştım. Bir tek buraya kadar gelmiştim. Sonra videoyu duraklattım. Bu yüzden yeniden çekiyorum ya. Az önce çok güzel çekmiştim. Aa, bunu yeni fark ettim arkadaşlar. Uzaylı kaçmış herhalde. Çünkü şurada sıvılar var. Aha Korona var. Oyunun adı da virüstü zaten. Oyunun neyle bağlantısı olduğunu, parkur var mı yok mu bilmiyorum. Hatta hikayeye benziyor mu onu bile bilmiyorum. Çünkü şurada renk falan yazıyor. Ama kardeşim sona gelmiş benim hesaptan. Bu yüzden belge vermişti. Belge bir şey vermiyor ama belge ne fark ediyor ya. Belgemizi aldık ama olsun. Aha! Burada aynalar uçuyor. Bu ne alaka ya? Arkadaşlar ama hiç yorumlarda bir şeyler yazmıyorsunuz. Bakın ne oynayalım lütfen yazın. Hiç bilmiyorum ki ne oynayacağımızı. O yüzden rastgele oyunlar oynuyorum. Yani siz de biraz bilgi verin. Ben de sizin istediğiniz oyunları da oynarım. Benim için sorun değil arkadaşlar.
Yani yeter ki yorumlarda siz yazın. Aha bir şey diyorum. Ben diyorum. Aa kırılmış lan. Ben yeni fark ediyorum 2 saattir konuşmaktan. Onların uçtuğunu zaten söylemiştim. Söyleyecek bir şey kalmadı. Aha bunlar nasıl böyle bir şeyler taktı? Nereden taktı? Aa, burada varmış. Arkadaşlar taktım bari ben de. Çok güzel durmadı. Ama olsun. Belki gerekir falan. Ne oldu da böyle çalıyor? Aa, burası da kırılmış. Aa, elime bir şey verdiler. Bu ne işe yarıyor? Yedim ben bunu. Neden ben bunu yedim? Ya neden ben bunu yedim? Çok saçma. En azından bir yere falan koyardım. Neden yedim? O yemek miydi neydi? Bandaj gibi bir şeydi yani. Yemek değildi. Ama bir şey aratıyor bize. Hadi arayalım. Belki yukarıdadır. Bakalım. Yukarıda mı? Nerede lan? Nerede oğlum? Aha, Vlada adlı birisi buldum. Neredesin Vlada? Neredeydi? Neredeydi lan? O bandaj ne işe yarıyor şimdi? O bandaj mı? Baştan ben onu bilmiyorum. Çıldıracağım. Şunu biraz küçülteyim. Oralarda da bir şey olabilir. Küçülteyim. Ve yanlışlıkla görüntüyü kaldır. Abi küçülteyim. Ya neden siyah ekran? Neden? Neden? Aa. Helikopterli bir yer. Burada ne olacak? Helikopter mi gelecek? Bizi mi kurtaracak? Ya zombi mi bizi bir şey? Aa, bir şey çarptı. Bir şey oldu. Lan ekranım sarsıldı. Bir şey oldu. Ben anladım. Ben saklanıyorum. Ben neden geçemiyorum? Çok mantıksız. Aha. Bu ne? Zombi mi? Bu ne lan bu? Aha zombi. Bu zombi mi lan? Uzaylı mı? Anlamadım. Eli böyle zombiye benziyor. Bu ne lan? Bu ne?
Ben uzay. Zombi. Ne bileyim ya. Uzaylı zombi mi ne bu? Uzaylı zombi. Evet. Uzaylıların zombiye dönüşmüş halleri. Ah! Uzaylı zombidir. Oğlum biraz beni koruyun ya. Video çekiyorum bakın burada. Ölürsem Robux vermek zorunda kalırım. Ölmem. Ölmem. Ya o kadar Robux aldım zaten. O kadar para verdim Robux'a. Bu oyunu harcayamam ben. Ölmek istemiyorum. Hangi yolu seçsek? Buradan bir yol seç diyecek gibi gözüküyor. Baksana labirent mi bura? Bakalım şuradan bir. Aa, buradan geçelim. Evet, burada bir şey yok ki. Aa, diğer yerde lav var. Yanarız diğer tarafta. Aha parkur. Benim en pro olduğum şey parkur. Hadi bakalım. Hop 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 hop. Kestirmelerden gitmiyorum ki. Yanmayayım. Cidden bir tek biz mi geçtik? Bir tek biz mi geçtik? Aa. Aa, şuraya bakın. Şuraya bakın lan. Yok olup geri geliyor. Hadi hadi bari 4 kişi geçelim ya. Aa, zaten 4 kişi kalmışız. Dördümüz de geçtik ya. Neden bir şey olmuyor? Zaten bir tek biz geçtik hadi. Hadi biz geçince bir şey olsun bari ya. Oyun 6000 beğeni almış. 5000 de dislike almış. 5800'lerde falan. Oyuna şimdi baktım. Dislike ve beğenisine. Oyun çok sevilmiş, çok sevilmemiş. O labirent en sevmediğim şey. Şuradan gidelim. Gelin gelin. Ben yolu biliyorum. Yani inşallah. Şu ikisinden gitmeyiz. Vallahi ben dimdik gidiyorum. Umurumda değil. Evet. Nereden gidiyoruz? Bilen var mı yani? Bilen varsa söylesin. Birlikte gidelim yani. Gerek yok. Yalnız olmayalım. Aha birisi ne ara buldu lan? Oğlum ne ara buldunuz? Daha ben bulamadım. Neyse ışınlayacak herhalde. Işınlarsa iyi olur. Ah ışınladı. Şimdi kanalizasyondan mı? Aa evet. Ama burası labirentli bölge değil mi? Yok. Labirentli bölge de değil. Neden burası böyle? Neden lan? Neden parkur var? Neden yukarı? Aa, aşağıdan su yükseliyor. Şimdi fark ettim. Şurada bir düğme var herhalde. Lan 3 kişi kaldık. Diğer üçü de gelemeyecek herhalde. Ya tek mi geçeceğim ben burayı da?
Aha, virüs dedim. Belli ki virüsle alakalıymış. Uzaylıyla değil. Yani inşallah. Oğlum ya. Kendimi suya bandım. Aha, birisi gitti. Diğeri Robux'ludur inşallah. Para versin. Hadi para versin de gelsin. Hadi para ver de gel. Bekliyorum bu. Aa, helikopter. Aa, kaçış yolumuz. Oley. Bu oyunun kötü sonu yokmuş herhalde. Bakın burada parkur var yine. Hep parkur zaten. Kolaycık bir şey ya. Buradan mı geçemeyeceğim Allah Allah. Yapımcılar biraz daha zor parkur yapın ya. Lütfen bakın. Çok kolay parkurlar yapıyorsunuz. Sonra da kimse beğenmiyor bakın, görüyor musunuz? Bakın ben beğenmeyeceğim bu oyunu. Jump for it. Atlayacağız mı yani? Evet, atlayacakmışız. Burada Çınar'a belge verdi diye hatırlıyorum değil mi? Burada vermiştir. Daha ne olacak acaba ya? Aa, buradan geçtim. Buradan geçtiğimde ne oldu? Burada bir şey yok mu? Aa, ben niye orada öldüm? Geç. Evet arkadaşlar. Ben bu oyuna Robux vermem. Herhalde sondu burası. Bugünkü videonun da burada sonuna gelelim. Lütfen kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.